Pascal.
Kadir Bey.
Günaydın.
Günaydın abi.
Yavrum daha bismillah sabahın köründe dinleyici sorusu var ya.
Bakarım abi.
Ver sosyal medyalarımızda vatandaş bize soru göndersin.
Hayır, anlamıyorum. Nedir yani illa da bu ilkellere mesaj atmak istiyorsunuz? Çünkü siz de ilkelsiniz. İlk insanların ilkisiniz. Ay tiksiniyorum sizden. Alın size Tam Gaz sosyal medya hesapları. Instagram @tamgazshow, TikTok @tamgazshow, Twitter @tamgazshow, Instagram @showradio, tamgazshow@gmail.com. Bize mail atın.
Heh. Şimdi bu adreslere istediğinizi yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Hani biz de buradan yanıtlarız, cevap veririz. Anneyi bacıyı karıştırmadan her türlü efendim şeyi yazarsınız. Ne dedim Pascal?
Amin kardeşim.
Şimdi Ender soruyor.
Ne sormuş?
Diyor ki Kadir abi, Emmanuel Macron'u son Paris gezinde dövdüğün doğru mu diyor.
Macron'u mu dövdüm Kadir?
Ya Pascal içince sapıtıyor bu adam ya.
Yapma ya.
Ya bu sizin Emmanuel Macron'un serhoşluğu pis. Affedersin ben öyle adamı hiç sevmem Pascal.
Nasıl oldu anlatsana abi.
Şimdi geçen hafta birkaç günlüğüne Paris'e gittim biliyorsun.
Evet.
Efendi gibi geziyorum. Yani hiçbir günahım yok. Louvre'u gezerken müze kuratörü geldi. Vay Kadir abim sen burada mısın falan. Dedim geldim ya, bir iki üç gün kaçtım. Abi dedi illa dedi bir tane vesikalık fotoğrafını ver de dedi. Mona Lisa'nın yanına büyütüp asalım dedi.
Louvre'un müdürü mü dedi?
He. Sanat müzelerinin müdürü olmaz yavrum, olmaz. Kuratör deniyor ona. Neyse yani sen bir de Paris'te olacaksın ha Pascal.
Tinder yapma, devam et Kadir.
Yavrum boş ver, ne yapacağım benim resmimi dedim. Mona Lisa'nın müşterisini keser dedim. Da Vinci'nin ruhu rahatsız olur bırak dedim, Mona Lisa'nın yanı boş dursun dedim. Abi dedi hasılat düşüyor dedi. Müşteri çekmem lazım dedi. Yanındaki dedi Orsay Müzesi Kim Kardashian'ın dedi affedersin Totosu'nun biyometrik fotoğrafını asmış dedi. Kapıda akşama kadar kuyruk oluyor dedi. Ben de senin vesikalığını asacağım. Rekabet yaratacağım baba dedi. Evladım benim face'im Kim Kardashian'ın Totosu'yla rakip olabilir mi? Sen beni azat et. Yani benim kısıtlı bir zamanım var. Ben gezmeme bakayım çocuğum dedim.
Abi dedi hiç olmayan da dedi gel bir çayımı iç falan dedi. Neyse zor bela kurtuldum bundan. Geze geze sövenirimi shoppingimi yapa yapa Montmartre'a gittim.
Yürüyerek.
Evet, yürüyerek.
Louvre'dan Montmartre'a.
Evet ya Paris biraz düz ayak ya Pascal. Düz yerde mesafeler bizim gibi dağ çocuklarına hava gazı kalıyor. Neyse biliyorsun o Montmartre'ın Moulin Rouge tarafında sıra sıra böyle yan yana ayıpçı şeyler satan dükkanlar var biliyorsun.
Çok iyi bilirim.
Oradan geçerken başımı çevirdim. Bakmadan geçiyorum.
Neden?
Gusülü bozmayayım diyorum Pascal.
Aa.
Tam orada o ayıpçı şeyler satan dükkandan çıkan biriyle çarpıştım. Kim?
Kim?
Emmanuel Macron.
Ayda. Ne yapıyormuş orada?
Ya anlatayım. Şimdi bu ayıpçı şeyler satan dükkandan çıkanlar genelde böyle hızla hızla çıkarlar ya. Bu da böyle sağa sola bakmadan kafası önde ayıpçı şeyler dükkandan çıkınca bodoslamadan bana çarptı. La önüne baksana deve dedim. Göz göze geldi. Abi baktım bu Fransa Cumhurbaşkanı Macron. Oo Kadir abim sen Paris'te miydin sayın büyüğüm dedi. Geldim öyle dedim bir iki üç gün Emmanuel dedim. Sen hayırdır bu dükkanda dedim ne iş ne ayaksın dedim.
O ne dedi?
Onu da az sonra anlatayım Pasko.